Şöyle bir çime uzanayım da hayatın tadını çıkarayım, yalın ayak toprağa basayım da elektriğimi atayım diye mi niyetlendiniz? Bizce bir kez daha düşünün. Doktorlar bu yöntemleri sıkça tavsiye etse de dışarıdaki kan emiciler avlarını bekliyor. Evet, keneden bahsediyoruz. Son günlerde sıcak havalarla birlikte artan kene vakaları can almaya başladı. Ayrıca birçok kene vakası mevcut ve Kırım Kongo kanamalı ateşi hastalığı teşhisiyle aciller dolup taşmaya başladı. Uzmanlar kenenin ısırdığı kişiyle temas edenlerin de 14 gün boyunca takip edilmesini öneriyor ve uyarıyor. Kene ile elle temastan kaçının. Kene kovucu kullanın, açık alanlarda dikkatli olun. Peki kene ısırması durumunda ne yapılmalı? İlk önce hemen bir sağlık kuruluşuna başvurun. Yakınlarda bir sağlık merkezi yoksa keneyi bir cımbız yardımıyla çıkartın. Yarayı alkol, iyot veya sabunlu suyla iyice temizleyin ve belirtileri izleyin. En önemlisi de keneyi saklayın ve doktorunuza teslim edin. Bu sayede doktorunuz keneyi inceleyerek hastalık yayan bir tür olup olmadığını tespit edebilir ve durumunuzla ilgili daha detaylı bilgi sahibi olabilir.